Sözlerim eksik kalır, beni kalbimden dinle. Sayfa 9. Yazar hakkında. Dertli bir Anadolu evladı diye tanımlıyorum kendimi. En kısasından yani. Gazeteci miyim? Türkiye Haber Merkezi adında 10 yıldır internet üzerinden habercilik yapan bir haber merkezinin genel yayın yönetmeniyim. Yani evet, gazeteciyim. Reklamcı mıyım? Yaklaşık 30 kişilik bir ekiple şirketlere, kurumlara, kişilere ajans hizmeti veren, iletişim dili ve onlara kreatif anlamda strateji geliştiren Uzer Medya adında bir şirketimiz var. Oranın idarecisiyim. Yani evet, reklamcıyım. Yazar mıyım? Kelimelerin duygusunu saatlerce düşünür, kelimelerin arasında dolaşır, satır başında heyecan, satır sonunda nefessiz kaldığım anlarım vardır benim. Elinizdeki bu kitap, yüreğimdekileri nakış nakış işlediğim ilk kitabım. Yani haddimizi aşmadan, ustalarımıza saygısızlık etmeden yazar mısınız derseniz, yani evet, yazarım. Allah bağışlasın iki erkek çocuk babası ve her daim arkamı toplayan, eksiğimi tamamlayan, yorulduğumda yüküme ortak olan bir hayat arkadaşına sahip şanslı biriyim. Ümmi bir annenin ve hafız bir babanın 10 evladından 7 numaralısı olarak 1981 yılının yağmurlu bir Mayıs sabahında Rize merkeze bağlı Kendirli beldesinde dünyaya geldim. Sosyal medyada verdiğimiz mücadeleden dolayı birilerinin en yakın dostu, kardeşi, evladı, birilerinin de sadece dışarıdan gördüğü kadarıyla değerlendirdiği, hiç haz almadığı, hatta bir kaşık suda boğmak istediği bir adamım. Tüm bunların yanında en sevdiğim ve aslında hayatımın her alanında beni ifade ettiğini düşündüğüm tanımlama şudur. Ben çocukluğu Karadeniz'in denize dik inen yamaçlarında geçmiş, gençliği İmam Hatip sıralarında ve üniversite koridorlarında demlenmiş, 15 yıldır kültür sanat ve iletişim alanında rahmani bir mücadele veren, kart vizitine sıfat olarak sade bir kul yazdırmayı düşünen dertli bir Anadolu evladıyım. Ön söz niyetine. Buyurun, sizi şöyle önden alalım. Ama içeri girmeden tüm sıfatları, kimlikleri, bizim sandığımız ama aslında bize emanet olan her şeyi dışarıda bırakın. Dışarıda bırakın da öyle girin içeri. Bana ait bildiklerinizi de koyun kenara. Eğer beni tanımıyorsanız da oh ne ala. İşte şimdi dolaşabilirsiniz gönlünüzce sayfaların arasında. Kelimelerden birini yakalayıp sarılın ona.
Bir kitap okudum, hayatım değişti der misiniz bilmem bu kitabı okuduktan sonra. Ama hayatınızı değiştirecek kitap bu değil ki aslında. Meleklerin aracı olduğu kitapta arayın o sırlı mucizeyi. Gelin biz dertleşelim. Dizimizdeki yaranın acısını nasıl azaltırız onu konuşalım. Maddeden sıyıralım kendimizi. Dost kazandım diyebilelim. Bir kalbe düştüm, eridim, piştim diyelim. Annemi sevdim, evladımı alnından öpebildim. Yalnız kaldım, kalbime döndüm ve bana Allah yeter dedim diyebilelim. Sen türkü dinle, ben arabeskten yana olayım. Bazen seyyah olalım ama Mardin'de de bir duralım. Dünyaya bir de oradan bakalım. Gel, uykudan daha hayırlı olan zamanlarda kavuşalım. O vakitlerin güneşin busesini hissedelim, öyle ayrılalım. O vakitler güneşin busesini hissedelim, öyle ayrılalım. Bir anahtar var sayfaların arasında, onu bul mutlaka. Bam telini sızlatan yerde biraz dur, ağla. Ömür boyu unutamayacağım bir düğüne şahit oldum ben. Gel mutlaka, o düğünde beni yalnız bırakma. El alem ne der diye çok yorulma ve servi ağacı altında hayal kurmaktan sakın geri durma. Boynu kıldan ince adamları tanımadan onları çaresiz sanma. Aşık olmak nasip meselesidir, unutma. Adamlığın cinsiyetle değil, şahsiyetle ilgili olduğunu es geçip adam kelimesine takılma. Eğer haddimi aşarsam tut beni ne olur, bırakma. Bir de hayatının başrolünü kimseye kaptırma. Sözümün önü bu kadar. Hayat yolculuğumda bana eşlik eden hikayemin güzel insanlarına teşekkürler. Biz sefere çıkalım, zafere sonra bakalım. Film jenerik ile başlar cümlesini üniversitedeyken film kurgu dersinde bir hocamdan öğrenmiştim. Bense kabul etmemiştim bu kuralı. Bana göre film jenerik ile değil fragman ile başlar. Çünkü fragman filmi izleyicinin gündemine sokar ve seyirciyi izleyeceği filme hazırlar. Kitap yazımında ana kriter nedir bilmiyorum ama ben bu kitabın fragmanı olarak bu bölümü, yani anahtarı hazırladım. Birazdan okuyacağınız bu kitabın sayfaları ile ilgili size ipucu vermesi, belli belirsiz göz kırpması ve kalbimdeki atmosferi yansıtması niyetiyle. Kabul buyurun lütfen.